Geri dönüp baktığınızda sizin böyle kendinizde bulduğunuz bir hata var mı? Kişisel olarak kendinize bir öz eleştiri yapıyor musunuz?
Hikmet'e o tekme olayın ben orada çok iyi niyetli bir şekilde yapmış olsam bile görüntü olarak hani bir insanı ayağınla itmek dışarıdaki bazı böyle insanlara yanlış gelmiş. Hani yanlış diyebileceğim bir tek o var ama o da bence çok yanlış değil. Ya benim düşüncem bu.
Hı hı.
Çünkü Hikmet'in gerçekten rencide olduğunu düşünmedim yani. Ki olmadı da ama bunu kullandılar mı? Kullandılar. Yani yapmamam gereken belki o olabilirdi. Hani orada belki uzatmamam gerekirdi. Bir tane vurduğumda hani biraz daha böyle içeride oynadım onunla.
Hı hı.
Biraz böyle hani çünkü geçmişte baktığınız zaman aslında bana Hikmet ondan çok daha ağır şeyler yaptı. Yani sevinçleriyle, dalga geçmeleriyle, konuşmalarıyla, aşağılamalarıyla, yani rencide edip sinirlendirmeye çalışıp bir şekilde benim üzerime bir mobbing uygulandı mı? Uygulandı. Ama yedim mi bu mobbingi? Zaman zaman yedim, zaman zaman cevabını verdim.